Bismillahirrahmanirrahim. Bugün inançlarından şüphe duyan kardeşlerimiz için başlattığımız Ateistliği Bitiriyoruz serisinin ikincisiyle karşınızdayız ve bugün insanların en önemli sorusu olan, herkesin merak ettiği, binlerce yıldır süren, yediden yetmişe bilim adamından çöpçüsüne kadar milyonlarca kişinin tartıştığı, uğruna sayısız savaşların verildiği ve yaşamın her ayrıntısında mutlaka kendine yer edinmiş çok önemli bir konuya değineceğiz. Allah var mıdır? Bir tanrının olup olmadığı meselesi tarihin ilk gününden bugüne kadar her toplumda konuşulan bir meseledir. Özellikle son zamanlarda inanmayanların inananları ikna etmek için sorduğu sorulardan bazıları, Allah var mıdır? Varsa neden bize görünmüyor, neden sesimizi duymuyor, ya Allah yoksa, gibi sorulardır. İşin ilginç tarafı ise binlerce yıldır ne inananlar Allah'ın varlığını gösterebildiler ne de inanmayanlar Allah'ın olmadığını ispatlayabildiler. Herkes bu sorulara kendi şahsına göre cevap verdi ancak biz işin gerçek yüzünü ve asıl mantığını anlatacağız. Ümit ediyorum ki Allah'ın izniyle bu videodan sonra kalbinde şüphe olanların şüphesi azalacak. Öncelikle insanın anlaması gereken en önemli şey İslamiyet'in temel mantığıdır. Yani Allah tüm insanlığı yarattı ve insanlardan kendisine iman etmelerini, inanmalarını istedi, sonra da inanmayanları cezalandıracağını ve inananları da ödüllendireceğini söyledi. Yani aslında bütün mesele inanıp inanmamak meselesi. Allah insanları inanmak ya da inanmamak üzerine imtihan etmek için yaratmış. Durum böyleyken diyelim ki Allah kendini insanlara gösterdi ya da diyelim ki Allah herkese kendisinin olduğunu bir şekilde ispatladı, o zaman inanmayan kimse kalır mı? Zeka seviyesi sıfırın üstünde olan herkes Allah'ın varlığına inanır ve böylece de imtihan denen şey kalmaz, hatta insanların yaratılıp dünyaya gönderilmesinin mantığı olmaz. Meselenin özü inanmak ya da inanmamak olduğundan dolayı Allah Azze ve Celle bazı yerlerde varlığını göstermiş, bazı yerlerde ise varlığını gizlemiştir ve Kur'an'da geçen ayetlerinde de mealen şöyle demiştir: İnanmak isteyen inanır ama inanmak istemeyene ne yaparsanız yapın inanmazlar, demiştir. Hatta inanmak istemeyenlerin başta peygamberimizi yalancılıkla suçladığını ve peygamberliğini ispatlamasını istediklerini, daha sonra peygamber ayı parmağıyla ikiye bölüp mucizesini gösterince bu kez de sen büyücüsün diyerek yine inanmadıklarını, en sonunda da peygamberin hastaları iyileştirmesi, gelecekten haber vermesi gibi birçok mucizesine bahane bularak inanmadıklarını Kur'an'da uzun uzun anlatmıştır ve demiştir ki, ne yaparsan yap inanmazlar çünkü kalpleri taşlaşmıştır. Binlerce yıldır devam eden Allah var mıdır sorusu, bundan sonra binlerce yıl daha devam edecektir çünkü ne inananlar Allah'ın varlığını ispatlayabilecektir ne de inanmayanlar Allah'ın olmadığını ispatlayabileceklerdir.
Allah bazı noktalarda kendini apaçık belli etmiştir, bazı noktalarda gizlemiştir ve kimi insan apaçık ortada olduğu duruma bakıp inanmıştır, kimi insan ise gizli olduğu duruma bakıp Allah korusun inanmamayı seçmiştir. Günü gelince de herkes cezasını veyahut ödülünü alacaktır. Uzun lafın kısası dünyanın ve insanlığın yaratılma nedeni inanmak ya da inanmamak konusunda imtihan edilmektir. Bu sebepten ötürü Allah hiçbir zaman kendini ve varlığını insanlara ispatlı şekilde göstermeyecektir. Ve Allah'a inanmayanlar hiçbir vakit Allah'ın olmadığını ispatlayamayacaklardır. Çünkü Allah var olduğundan dolayı binlerce yıldır buna izin vermemiştir, bundan sonra da vermeyecektir. Kalbinde şüphe olan insanların şüphelerini gidermek amacıyla çalışıp hazırladığımız videomuzu herkese duyurabilmek için beğenip abone olmayı unutmayın. Ahlaksız, terbiyesiz, anlamsız videolardansa faydalı videoları insanlara duyurmak hem sevaptır hem de hayırlıdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.